Ananı sikeyim kaçın.
Hadi be. Helal lan.
Helal. Ee, yalnız bombamız yok.
Evet. Öteki herif gitti salak gibi orada öldü değil mi?
C T'de.
Abi bana diyorsun ha.
Ya sen miydin o?
Yok yok sen değilsin.
Bomba sende miydi?
<laughs> Hayır bombalıya diyor.
Ben bombalayalım.
Helal.
O da orada.
Hadi orada aynen.
Soldaydı sanki.
Bir yere pustu ama nereye pustu?
Öyle öyle.
Yakın o
Doğru duymuşum yani.
Bomba nerede?
Bomba ileride.
Oo. sekiz, sekiz canı kaldı ya.
Yani.
Bu kötü oldu.
Helal be.
<laughs>
Hadi Allah'a emanet.
Çok iyi oldu ya.
Helal sana be.